Değiştireyim mi? yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'da genel merkezimizde genel başkanımızın elimizi kaldırmak suretiyle bizi Eskişehir Tepebaşı Belediye Başkan adayı olarak gösterdi. Bakın burada resimde görüyorsunuz. Şurada biraz daha yakın var. İşte şurada da yine partimizin resmi sayfası var. Burada da şu gördüğünüz aday benim. Bakın burada başkan adaylarımıza hayırlı, hayırlara vesile olsun deniyor. İşte burada gördüğünüzde genel başkanımızın resmi kendi sayfası. Bakın burada Eskişehir Tepebaşı İlçe Belediye Başkan Adayı Emrah Altun diye belirtilmiş. Fakat e, bizim bilgimiz dışında aday değişikliğine gidildi. İki ay biz sahalarda çalıştık. Yerel basından bir duyduk ki bizim adaylığımız çekilmiş. Yerimize Tacettin Sarıoğlu aday yapılmış. yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Ankara'da Yeniden Refah Partisi'nin genel merkezinde Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan tarafından aday tanıtım toplantısında belediye başkanı adayı olarak tanıtıldım. Orada genel başkanımız, hatta şöyle resim göstereyim, elimizi de kaldırmak suretiyle bizim belediye başkan adayı olduğumuzu bütün Türkiye kamuoyuna ilan etti. Şurada da yine e, Refah Partisi'nin, Yeniden Refah Partisi'nin resmi sayfasıdır bu. Burada da kendimiz varız. İşte ne diyor burada? iki bin yirmi dört Yeniden Refah Partisi Büyükşehir, İl, İlçe, Belde, Belediye Başkan adaylarımız hayırlara vesile olsun diyor. Şu ilk karede de biz varız. Biz burada aday olarak ilan edildik. Ee, tabii iki ay boyunca e, çalışmalarımızı sürdürdük. E, sahalardaydık sürekli. Kendimizi e, belediye başkanı olarak, o, adayı olarak tanıttık. Sokak sokak, kapı kapı gezdik. E, televizyon programlarına çıktık. Sosyal medya hesaplarımızdan e, bir sürü çalışmalar yaptık. Yine e, bu şekilde sahada çalışma yaparken otuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Eskişehir yerel basında bir haber düştüğünü gördük. Bu haberin e, içeriğinde ne vardı? Tepebaşı Belediye Başkan adayı Tacettin Sarıoğlu oldu diye bir haber düştü. Tabii bu haber ilk düştüğünde biz inanmadık. Çünkü aday bizdik e, ve böyle bir aday değişikliğinden haberimiz yoktu. Ne bizim haberimiz vardı ne de Eskişehir'deki Yeniden Refah Partisi teşkilatı mensubu hiçbir arkadaşımıza öncesinde böyle bir haber verilmemişti ve genel merkezimiz tarafından da böyle bir açıklama yapılmamıştı. Dolayısıyla biz buna inanmak istemedik ama Yerel basına haber düştükten sonra yaklaşık iki üç saat sonra genel merkezimiz tarafından da bu açıklama yapılınca bunun doğru olduğunu görmüş olduk. Tabii biz ne yaptık? Eskişehir'deki bütün teşkilatımız bundan rahatsız oldu. Tepebaşı yönetimi olarak biz bütün arkadaşlarımızla beraber istifa ettik zaten. İl yönetiminden de arkadaşlarımızdan bize dahil olanlar oldu. Şu anda e, yaklaşık iki yüz elli kişiyle birlikte e, Eskişehir'de istifa ettik. Yeniden Refah Partisi'nden. Biz genel merkezimize ulaştık. E, neden böyle bir şey yapıldığını sorduk. Onlar bize şöyle bir cevap verdiler. Biz olayı bu şekilde bilmiyorduk dediler. İşte benim rızamın olduğu, haberimin olduğunu biliyorlarmış. Fakat biz bu olayın aslını anlattık. Bize yerden göğe kadar haklısınız dendi. Fakat sadece burada kaldı. Biz de bir yaptırım yapılmasını istedik bunun. Ee, tabii yaptırım yapılmadı. Seçimden sonraya bırakıldı. Ee, daha doğrusu bizi oyaladılar. Biz de bunu kabul etmedik. Ee, arkadaşlarımızla beraber istifa edip e, bağımsız adaylığımızı açıkladık. Türkiye genelinde böyle aday değişiklikleri oldu. Bizi en çok üzen de unutulmaya yüz tutulmuş, işte siyaseti bırakmış, aradan on beş yirmi yıl geçmiş e, eski AK Partilileri e, bizim yerimize tercih etmeleri. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan her çıktığı televizyon programında bizim adaylarımızı geri çekmemiz veya değiştirmemiz mümkün değildir. Biz bu adaylarımızı kamuoyuna duyurduk, ellerine kaldırdık. Eğer bir aday çekmek gerekiyorsa işte AK Parti'nin çekmesini gerektiğini söyledi. Bunu Eskişehir'de il başkanımız da her toplantıda, her katıldığı basında dile getirdi. Dedi ki bizim asla ilan ettiğimiz adaylarımızı geri çekmeyiz dedi. Fakat geri çektiler, bizi mahcup bıraktılar.